They ain't no going back now. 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 Yeah, I'm ready to brawl. Yeah, I'm ready to brawl.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Hocam Aatrox'u aldım. Dün yayında oynamıştım. Şampiyon ölmüyor. Karşıda da böyle çok sürekli hasar hero'su yoksa e, gerçekten ölümsüz bir hale geliyor. Hile gibi haritada dolaşabiliyorsunuz rahat rahat. Şimdi bu videoda şöyle bir şey e, söyleyeyim. Alt ve üst çerçeveler arkadaşlar sürekli değiştirdim, bir şeyler denedim. En ideali bu. E, hareketli çok göz yoruyor demişsiniz ama e, artık yeni moda böyle, hani yabancı yayıncılara, YouTuber'lara falan bakıyorum. Herkes hareketli kullanıyor. Ekran biraz boş olduğu için göz yorduğu doğru, evet, ama sol tarafa Instagram logosu, sağ tarafa e, bir şeyler, işte Discord logosu, işte sponsor falan filan koyduğumda ekran biraz daha dolduğunda böyle aşağısı ve yukarısı çok göz yormaz. Onu ayarladığım zaman daha güzel gözükecektir. Bunda sabit kalacağım. Böyle olacak. Kameralı videolara geçtiğimizde de zaten oyun ekranını komple yukarıya yaslayıp alt tarafı boşluk bırakacağız. O zaman da kameraya yer açılmış olacak. Bu sefer zaten şu anda tam ekranı izlediğinizde, ekranı yakınlaştırdığınızda alt ve üst çerçevesi de görünmüyor. Büyük ihtimalle öyle izliyorsunuzdur zaten. O yüzden çok sıkıntı yaratmayacağını düşünüyorum. Abone sayacı koydum ekrana. Onun altına da son abone olanları koydum arkadaşlar. Orada canlı olarak son abone olan dört arkadaş gözüküyor. Siz abone oldukça isminiz orada gözükür videoya denk gelirseniz eğer. Ee, onun dışında şu anlık böyle bir video ekranı e, ayarladım. Daha güzel, daha hoş oldu. Bakalım şimdi oyunumuza fokuslanalım abi. Ee, Aatrox'u aldık. Kaan'la Aatrox kostümümüze girdik. Karşımızda Amumu var, Annie var, Rakan var. üç tane büyücü var. Annie, Amumu. Annie'nin adına baktığımda Muhammed Taha görüyorum. Suriyeli kankam. Araplar iyi oynayamıyor. Ayrımcılık gibi olmasın ama ne zaman böyle Arap isimli biri gelse intliyor. Umarım kötü oynar. Çünkü kazanmak istiyoruz abi. Analiz yapıyoruz şu anda. Rakan'ın ismi Rakan. Yıldız muhafızı Rakan almış. Nick'i de Rakan. O eleman biraz sıkıntı. O T P Rakan'dır büyük ihtimalle. Onun dışında bir sıkıntı yok gibi. Bakalım, umarım koridorlarımız kazanır. Kolay bir maç olur. Çünkü maç geçmişimi eğer unutmazsam cidden şu an ekrana koyayım. Kafayı yersin. Son yirmi beş maçın yirmi beşi M V P ya da C V P benim. Dün yayında gördünüz zaten. Kazanıyorum M V P, kaybediyorum C V P ama her maç. Her maç bak, istisnasız. Arada bir on maçta bir falan böyle M V P olamadığım oluyor. Onun dışında her maç M V P, C V P abi. Ama sıkıntı olan şu, C V P M V P'yi bastırıyor. Yani daha fazla maç kaybediyorum demek. Bu da elo kasmamızda biraz zorlaştırıyor tabii. Şu an yirmi yedi damga Master'ız arkadaşlar. Şöyle redimizi aldık. kırk damgada Direkt Grandmaster oluyorsunuz. Önceden kırk damga olup gece üçü bekliyorduk. Şu anda kırk damga olunca direkt Grandmaster atıyor diye biliyorum. Düştüğünüzde de direkt düşüyorsunuz. Sadece Challenger sıralaması için e, server yenilenmesini bekliyoruz galiba artık. Öyle yapmışlar. Onların dışında arkadaşlar videonun başında şöyle bir like, bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hala kanala abone değilseniz kesinlikle abone olmayı unutmayın. Abone olmanız bayağı bir önemli tabii ki. Şöyle hemen maviyi de keselim. Ama bunun burada olduğunu gördüm. Attı Q'sunu. Darius gelirse burada double'ımız var. Bekliyorum kanka Darius. Fiora geldi. İki flash. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Darius hiçbir işe yaramadı. Evet. Mükemmel bir top lane. Burada iki vs iki garanti win. Elimde Aatrox var. Karşıda Amumu Fiora var. Darius burada düz vurup beş stack olsa ki ikimiz savaşçıyız. Her türlü keseceğiz biz orayı. Ama olsun. Kötü başladık. Böyle başlayınca adamın oynayası kalmıyor ama. Yani adam karşıdaki çocuk da Amumu almış. Hani orada kapışma diyeceksin ki abi Fiora'nın push ittiğini görüyorsun. Niye kapışıyorsun? Adam da Amumu var. Ben de Aatrox var. Hero olarak üstünüm. Adamın kapışası geliyor yani ister istemez.
Amacıma katliamla
Neyse oyunumuza bakalım. Şuradaki yengeci alalım. O Darius'a bir daha güvenip oynamam ama onu söyleyeyim.
Orta kule saldırı altında.
Bu maviden mi başlamış? Evet, maviden başlamış. Ama mı maviden başlamış. Köpekleri almış. Ee, direkt red almadan mı geldi yengece? Ne yaptı lan o? Mavisi çıkacak bunun az sonra. Neyse ben şuraya alayım. beş oldum abi. Elomuz yavaş yavaş yükselmeye başlıyor. yirmi yedi yirmi sekiz damgadayız. Artık bir altmış altmış beş yetmişleri görsek her sezon yüzü geçtik. Ee, bu puan sisteminden çıktığından beri Challenger şeyi. Yani normalde puanlı ya, beş yüz puan altı yüz puan falan. Tek damgaya döndüğünden beri yüz damgayı kolay kolay geçiyoruz her sezon. Bu sezon geçmezsek ayıp ederiz abi. Bu sezon düz damgaya geçmemiz şart. Ama aşağıya gank attı. Red alıp geleceğim.
Takımından biri katledildi.
Niye bu? Hero çok yavaş vuruyor. Geldim. Hepsini canı low. Yat aşağı. Bir tane daha.
Bu beden
Lan. Lan Q ile yakalarım diye W atmadım ya.
Kes bir tane kral. Canları o kadar az ki.
Seni sonsuz kedere boğacağım.
Canları o kadar az ki.
Umudum bile
Bu da bizdeki şans.
Tehlike.
Bizdeki şans da maksimum bu kadar. Hemen şöyle bir reset alalım. Olsun, sıkıntı yok. Bir kill ben aldım en azından ama adam bot lane'lere düşmedi hiç. Bir dahaki gank'te düşecek artık.
Benim aradığım tek huzur ölümün ta kendisi.
<clears throat> Şöyle hemen mavimizi falan alalım. Tekrar clear'ımızı atalım. Darius'a gank gitmek istemiyorum abi.
Amacıma katliamla ulaşacağım.
Darius, ben adamın yürüyüşünden oyunu bilip bilmediğini anlarım.
Esaretimin bedelini acıyla ödeyecekler.
O çocuğa hiç gözüm tutmadı benim.
Altında.
Aşağıdaki yengece gidiyorum. Rakan o yengeci zorlamaz umarım. Tamam.
Alt kule saldırı altında.
O yengeci ben alayım ya.
Çıkın karşıma faniler!
Aha. Rakan buna yardıma gelirse yine. Smite'ımız yoktu zaten ama bayağı vurduk. Gel buna.
Zaferi sunuyorum.
Uf, çok iyi.
Her şeyi yok edeceğim.
Ne yapıyor oğlum bu? Fiora geldi. Ya Darius. Darius.
Çıkın karşıma faniler!
Dragon'a gir abi, gir. Gir gir ya. Ama adamlar base'den gelecek de. Amumu falan.
Amacıma katliamla ulaşacağım.
Neyse. Kaybettik burayı ya.
Umudum bile kökünü kazımam.
Aldım ejderi. Tamam, ölebilirim.
Son nefesini verdi.
Ejderi aldım da. Bir büyü direnci ayakkabısı alalım. Darius inanılmaz kötü fight oynadı. İnanılmaz kötü bir fight çıkarttı Darius. Bak ilk fight'ta Darius Amumu'ya E attı. Şey Fiora'ya pardon. Fiora W açtı. Ben stun yedim Darius yüzünden.
Benim aradığım tek huzur, ölümün ta kendisi.
Fiora beni stunladı. Sonra Darius ultiyi kaçırdı. Fight hepten çöp oldu. Yoksa daha erkenden Dragon alıp ee, oradan çoktan çıkmamız gerekiyordu. Karşıdaki aha oğlum her şeyi ölür bu.
Ben sadece senin düşmanın değil, herkesin düşmanıyım.
Güzel. Enni de ölürse çok iyi olur. Çok iyi. Enni iki sıfırda abi. Arap marap dedik ama çocuk iyi oynuyor gibi. iki sıfırda iki bir oldu şu an. Amumu'yu bayağı kestik. Alameti kaptırdık ama Dragon'u aldık.
Onları cezalandıracağım.
Bir sıkıntı yok gibi şu an. üç iki dört oynuyorum ben. Gold'da da iyiyim. Score'da da iyiyim. Bu saatten sonra ölmem abi. Beni öldürmek bu şampiyon ölümsüzlük hilesi gibi bir şey zaten. Amarant aldıktan sonra buna
Seni sonsuz kedere boğacağım.
Hesoyam yazmış gibi geziyorsun etrafta.
Aspirin yazmış gibi böyle elini kolunu sallaya sallaya yürüyorsun. İlk kuleyi de aldık abi. Adamın aldığı alamet bir şey yaramayacak. Plate'ler falan düştü artık. O alameti kullansa da gold alamayacak. En fazla kule düşürmeye kullanabilir o alameti. Mavisini de çaldık hocam. Bir şeyi kalmadı elemanın. Enli geliyor. Oynar mıyız?
Sana zaferi sunuyorum.
Uf, güzel.
Esaretimin bedelini
Bu hero çok bozuk ya. Bu hero'yu nerfliyorlar ama gerçekten bozuk yani. Ölmüyor abi. Anti-heal falan gömmeniz lazım Aatrox'u kesmek için. Ölümün dansı bitti. Ölümün dansını niye alıyoruz karşıda çok fazla büyücü olmasına rağmen? Çünkü asist ya da kill aldığımızda can yenileme ve bize can veriyor. Ne yapıyor lan o? Of of of! Fena vurdum. Yakalarım onu. Yat aşağı.
Çıkın karşıma
Tamam, Enni beni yakalayamaz. Güzel. Güzel. Aa, bu ne lan? Ya. Galio önümde falan dursaydın la keşke. İki kill aldım burada. Sonra öldüm. Hemen Amarant'ı seçtim. Gargoyle'umu da aldım. Bu saatten sonra ölümsüzüm baba. Bu saatten sonra kurşun iki buçuk üç lira. Yok, kurşuna zam gelmiş. Olsun, yine de ölmeyiz ama. Darius sıfır iki abi. Darius kötü.
Bu beden yaşadığı sürece onları cezalandıracağım.
A D C'miz iyi. Supportumuz, Galio'muz güzel. Support, support main çünkü oyun başlarken support puanı atmıştı. Supportumuz iyi. A D C'miz güzel. Mid ve top lane'den umutsuzum. O yüzden bot lane'le oynarsak kazanırız diye düşünüyorum.
Umudun bile kökünü kazımalıyım.
Zaten oyunun kilidi bot lane ve geldim buraya kral.
Yıkım yolunda bana katıl.
Bak Darius'un attığı skill'lere bak. Minyon falan çekiyor abi. Gank atıyoruz bir de buna. Tuttum.
Çektiğim acıları sen de çek.
Ölür mü bu? Uf, fena vuruyorum kanka. Yine kötü ulti attın Darius sen. Tek stack ulti atıyorsun ya. Adama gank atıyoruz. Skill'lere rastgele basarak adam kesmeye çalışıyor. Kral Darius oynuyor. Master Yi değil elindeki ya. Toplarsınız abi orayı, ben base'ledim. Helal. Helal. Hepsini kesti, helal.
Sonsuz
Bot lane güzel abi. Bot lane oynayalım. Güzel A D C denk gelirse kazanırız gibi.
bile kökünü kazımalıyım.
A D C support ve jungle iyi ise kazanıyorsunuz ya da A D C support mid iyi ise kazanıyorsunuz. Çünkü benim karşıma gelen jungle'ları genelde ben tokatlıyorum. Ama genelde hep kazanıyorlar. Çünkü A D C ve midleri kazandırıyor. Oyunda bazı kilit roller var. Adamın blue'sunu çalarken bir yandan konuşalım.
Mesela A D C ve support abi kesinlikle kilit rol. Hani A D C ve support'un intlediği bir oyunu kazanmak çok zor. Top lane ve jungle ve mid'in kazanması gerekiyor ki intleyen A D C ve support'u taşıyabilirsiniz. Böyle kilit roller var. Bu kilit rolleri aldığınızda oyunu yüzde yetmiş beş, yüzde yetmiş üç falan.
Benim aradığım tek ölümün
Şunu da alalım. Smite atmayacağım. Az kalsın çaldırıyorduk. Dragon çıkacak diye smite atmadım. Galio satıyor kanka. Yetişebilir miyim? Senin orada ne işin var be Galio?
Bu beden yaşadığı sürece onları cezalandıracağım.
Geliyorum. Öldüm kral. Oynarım ama. Beni görür görmez direkt ulti atıyor ya. Öleceksin oğlum. Yat aşağı.
Yaşayan her yok edeceğim.
Geliyorum sana. Flash attı.
Katledildi.
Ölürsem sıkıntı ya. Çok vuruyor. Uf. Kuşu havada düşürdüm.
Bu beden yaşadığı sürece cezalandıracağım.
Ih, öldü. Oy. Oy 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 oy. Hemen bir reset. Şansa bala iyi kestik ha. Tam oturdu skill'lerin üstüne. Aatrox'la skill'leri tutturunca ne kadar fazla kritik vuruyor abi hero. Amarant da bitti. Şimdi topunuz gelsin. Darius sıfır iki kanka.
Benim aradığım tek huzur, ölümün ta kendisi.
Darius ve mid oyunda yok bizim. Olsun. <clears throat> İkinci dragon bu.
Ben sadece senin düşmanın değil, herkesin düşmanıyım.
Ben Dragon'dayım abi. Güzel. Bitti oyun ya. Amumu'yu kestiler Dragon öncesi. Amumu'ya yardım yok. Rakip mental çöküş yaşıyor şu an. Çok iyi. Güzel bot lane, güzel.
Umudum bile kökünü kazımalıyım.
Orianna alameti. Helal Darius. Bak bak bu ulti iyiydi.
Esaretimin bedelini acıyla ödeyecekler.
Kanka Darius'u böyle oynayacağım. Orianna alameti aşağı vurdurdu bu arada. Red'i çıkıyor. Adamın iki tane blue'sunu çaldım. Şimdi bir tane red'ini çalıyorum. Adamın her şeyini çaldık abi. Sonra Amumu niye üzgün robot? Niye Amumu arkadaşım yok diyor. Ne yapıyor la bu? Gel gel. Oğlum gel la gel.
Amacıma katliamla ulaşacağım.
Yemek var la gel la.
Benim aradığım tek huzur, ölümün ta kendisi.
Oynarız buraya. Yat aşağı. Baba bir can dolduruyorum düz vuruşlarla. Fena bir şey. Bak fight canım full hala. Dur.
Esaretimin bedelini acıyla ödeyecekler.
Dur oğlum dur dur kuzum. Dövüşmen ha. Güzel ulti Darius, nice.
O kadar damage tankladım. O kadar hasar aldım üstüme. Canım hala neredeyse yüzde elliden fazla. Bu nasıl hero abi?
Bu beden yaşadığı sürece onları cezalandıracağım.
Bak kaç? Ölmedi mi? Helal lan. Kuleyi de aldık. İki inhibitor. Ah, bir tane düz vurabilsem dönerdim bu fight'a. Ah, çok zorladım. Ama elektrik ver gerçek damage mi atıyordu? Ah lan. Çok totem kalktı da orada ulti açıp bir tane düz vursam pasiften can gelecek. Sonra skill'lerle oynardım oraya da. E, akıl edemedim. Oğlum üç katkı var Orianna. yirmi üç kill var. Orianna'nın katkısı üç. iki asist bir kill. Darius'un katkısı beş. yirmi üç kill'de. Benim katkım on yedi. Orianna üç katkı kanka. on dört dakikalık oyun, yirmi üç kill. Sadece üçüne katkı yapmış, yirmi kill'e dokunmamış Orianna. Darius da aynı şekil on beş on altı kill'e dokunmamış.
Umudum bile kökünü kazımalıyım.
Bu adamlar şu an free win'in keyfini çıkartıyorlar.
Ben sadece senin düşmanın değil, herkesin düşmanıyım.
Olsun. Olsun abi. Güzel Darius. Yine Darius oyuna dahil olmaya başladı az çok.
Yaşayan her şeyi yok edeceğim.
Sağda solda skill atıyor da Orianna'yı hiç göremiyorum abi haritada. Alalım baronu. Ya şuna tilt oluyorum. Hani neden bu kadar çok ağladığımı bu videoda söyleyeyim. Ya adam oyunu kazanıyor. Orta koridor oynuyor. Hani kilit bir rol. Az çok orta koridor.
Esaretimin bedelini acıyla ödeyecekler.
En azından ölmüyor diye kendimi avutuyorum ama adam bedava oyun kazanıyor hiçbir şey yapmadan. Sonra benim aklıma kaybettiğim oyunlar geliyor. C V P, C V P, C V P falan diyorum. Ben niye böyle oyun kazanamıyorum Orianna gibi. Elimi kolumu sallayıp haritada dolaşıp.
Çektiğim acıları sen de çek.
Biz, biz her maçı taşımak zorundayız kanka. Bir de solo queue oynuyorum ben her maç. Yani e, tek solo queue oynayıp Challenger'a çıkan benimdir galiba. Çünkü ben o kadar yabancı yayınlara falan baktım, videolara baktım. Kimse solo queue oynamıyor. Herkes premade giriyor abi.
Umudum bile kökünü kazımalıyım.
Bir solo queue elo kasmaya çalışan ben varım herhalde.
Yıkım yolunda bana katıl.
Gel buraya. Direkt Zhonya basıyor. Benim damage halis mi peki? Yat aşağı. Sadece Q'yu öldü çocuk bu arada.
Benim aradığım tek huzur, acının ta kendisi.
Nasıl tanklıyorum he? <laughs> Tamam bitir bitir ya.
Güzel. Güzel güzel. Evet, yirmi yedi ya da yirmi sekiz damga falan olacağız. En son o civarlardaydık. Ee, yirmi sekiz olmuşuz arkadaşlar. İyi iyi. Hızlı hızlı kırk yapsak da sonra Challenger'da aşasak. M V P olmuşuz. on bir dört güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Orianna dokuz K, Darius sekiz K vurmuş ya. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.